Şev baş. Îşev sala 2023 diqede, dikeve 2024a. Bi Kurdî sersala we pîroz be. Türkçe, bugün bu akşam 2023 bitimine az kaldı. 2024'e geçeceğiz ve Çek Cumhuriyeti'nden herkese selamlar. Yeni yılınızı kutluyoruz. Herkese hayırlı ve uğurlu olsun. Mutluluk ve bereketli bir yıl olsun. Huzur dolu. Barış getirsin. Size bir tost, sadece acıktığımız için bir tost yaptık ve tostun yapılışını size göstereceğiz. Önce ketçabımızı döktük. İsterseniz dağıtabilirsiniz, isterseniz dağıtmazsınız. Ekmeğin üzerine sürdük ve yumurtamızı tavada pişirip getirdik. Yumurtayı tavada yağın içerisinde pişirip getirseniz tosta farklı farklı bir tat veriyor. Ama yağda pişirin. Sade tostun üzerinde bazı tost makineleri var. Sadece öyle hafifte tereyağı içerisinde yapıyorlar. Kaşar peynir. Acı sevmeyenler acı dökmeyebilir, mecbur değil ama acıyı sevmesen dahi acıyı döktüğün esnada o tostun tadını daha da güzelleştiriyor. Daha güzel bir tat veriyor. Demiyorum ki illaki acı dökün ama sevmiyorsan dahi hafiften dökün ki yaptığınız yemeğe tat versin. Enerji dolu bir yemek olsun. İştahlı, iştahınızı açsın. Ve tostumuzu, bizimki somun ekmek değil. Normal pide ekmeğin içerisine yaptık. Burada somun ekmek bulamıyoruz. Keşke bulabilseydik. Folyo alüminyumun içerisine sardık ve tost makinesinin içerisine bırakıyoruz. Eğer ki videomuzu beğenirseniz ve yaptığımız tostu siz de aynı şekilde yaptığınızda eğer beğendiyseniz videomuzu, eğer beğenmemiş olsanız beğenmediğiniz için pişman kalırsınız.
Tostumuzu beğendik. Videomuzu beğendikten sonra yorum yapın ve paylaşın. Eğer ki paylaşırsanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız güzel yorumlar bekliyoruz. Biz de daha kendimizi geliştiririz. Daha güzel videolar çekeriz. Yok beğenmezseniz, dandik mandik videoları dinlerseniz, kıçını, götünü, başını oynatanları izlerseniz, beğenirseniz onlar üste çıkar, bizim emeğimiz de boşa gider. Biz de kendimizi geliştirmekten vazgeçeceğiz. Okey. Evet. Ve Çek Cumhuriyeti'nde kaç dakika kalmış 2024'e geçmemiz? Son sanırım 10 dakika kalmış. 10 dakika sonra burası bir havai fişek patlaması olacak. Yani muhteşem bir atmosfere giriş yapmak üzereyiz. Eminim gençler sokak başlarında herkes havai fişek patlatmak için herkes bekliyorlar. Evet. 2024 yılı umarım 2019 gibi olmaz. Umarım 2020 gibi olmaz. Umarım 2021 gibi olmaz. Umarım 2022 gibi olmaz. Umarım 2023 gibi olmaz. Son 4 yıldır dünyanın başına neler gelip gelmediği yani izleyen ve takip eden insanlar biliyor. Umarım 2024 süper olur. Herkesin gönlünce olsun. Huzur dolu, mutluluk dolu, barış, sevgi, sağlıklı günler diliyoruz. Tostumuzu açmanın zamanı geldi ama çok sıcak ya. Au. Bismillah, bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evet. Evet arkadaşlar. Evet, evet, evet. Kaşar peynirin nasıl uzadığını görüyorsun. Noşi can be, afiyet be, dobro chuť.